Merhabalar, ben Deniz İyiliksever. Brisa, Bridgestone Sabancı şirketinde proje yöneticisi ve analistim. Ee, Brisa'dan bahsedecek olursak, Brisa aslında ana sektör olarak lastik sektöründe yer almakta. Ama bunun yanı sıra son zamanlarda e, alternatif aksesuar, perakendecilik ve e, zenginleştirilmiş hizmet e, kanallarında da e, büyük bir atılım göstermiş bulunmakta. Univera ile ve Panorama ile tanışmadan önce kullanmış olduğumuz programda aslında tüm sorumluluk ve geliştirmeler e, bize aitti. E, Bu bağlamda çok fazla ve genişlemiş olan e, iş ortağı yapımızı yönetememeye başlamıştık. Ancak Univera ile tanıştıktan sonra ve web tabanlı bir sisteme geçtikten sonra bu kadar geniş bir ağı hem Univera'nın proje yönetimi hem de çağrı merkezi sayesinde çok daha kolay yönetebilmeye başladık. Aslında merkez ofis olarak üzerimizdeki yükün birçoğunu Univera bizimle paylaşmış oldu ve iş ortaklarımıza daha rahat ulaşabilecekleri ve destek alabilecekleri bir alan sağlamış olduk.
Panoramada aktif olarak kullandığımız birkaç modül var. Bunlardan bir tanesi fatura kontrol ekranı, bir diğeri e, depo stok raporu, bir diğeri müşteri hareket analizi. Buralardan çektiğimiz raporları e, biz kendi içimizde analiz ederek satış ekibiyle paylaşıyoruz ve satış ekibimiz bu verileri e, satış planlamasını doğru yapabilmek adına kullanıyor.
Panorama daha önce kullandığımız programlara bakarak hem veri akışı anlamında hem de bayilerimizin iş yapışlarını incelememiz anlamında bize çok fazla faydalı olan bir program. İş ortaklarımız Panorama programı sayesinde daha önce farklı alanlardan sağladıkları hizmetleri şu an kapıdan giren bir müşterisine tek bir sayfada sağlayabiliyor. Bunu nasıl yapıyor derseniz, örneğin müşteri içeri girdikten sonra ilk önce onun kaydını yapıyor. Daha sonra müşterinin almak istediği ürünü bu sayfada kendisine gösterebiliyor. Hem görsel anlamda katkı sağlayabiliyor müşterisine. Müşteri almaya karar verdiği noktada da yine de aynı sayfa üzerinden faturasını kesebiliyor. Eski lastikleri olursa ve bunu saklatmak istiyorsa yine tek bir sayfa üzerinde lastik saklama işlemini yapabilmekte. Bunun dışında yine farklı farklı hizmetler var Panorama üzerinde. Bunlarda da yine müşterisine yardımcı olabiliyor.
Günün sonunda Panorama'nın bize sağlamış olduğu kazanımları özetleyecek olursak, sahadan hızlı, doğru, anlık ve yönetilebilir, aynı zamanda da kontrol edilebilir tüm verileri almış oluyoruz. Bu verileri analiz edip daha sonra aynı şekilde sahaya yansıtabildiğimiz gibi bayimize maksimum düzeyde katkı sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da son tüketicimize, yani son müşterimize en etkili şekilde dokunmaya amaçlayıp sahada kendi kaynaklarımızı da daha verimli kullanmış oluyoruz.